Arkadaşlar merhabalar. Herkese buradan selamlarımı iletiyorum. Ortalama bir 2-3 gündür teknik bir sıkıntı yaşıyorum. Yani OBS ile alakalı bir problem var. Şöyle açıklayayım. Kaydı başlatıyorum. Yalnız sesle görüntü arasında bir senkronizasyon problemi yaşadım. İşte yeni kurulumlar attım. Format falan attım bilgisayara. İşte yeniden bir kurulumlar yaptık. Anca bu şekilde bir durumla karşı karşıya geldik arkadaşlar. Birkaç deneme yaptım. Bir olumsuzluk yok. Hani umarım şu anda bir olumsuzlukla da karşılaşmayız. Aslında şu bölgede bir videom gelecekti. Güzel bir bölgeydi burası. Hani şu düşüşün gelebileceğini söyleyecektim ama denk gelmedi. Videoyu çekemedik arkadaşlar. Yani onun için hepinizden tekrar özür diliyorum. Şimdi Bitcoin ne yaptı? Ne yapmaya çalışıyor? Gelin birlikte tekrar bir kontrol etmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi bir saatlik grafikteyim. Bir saatlik zaman periyodundayım. Bakın şöyle şurada aslında güzel bir direnç bölgemiz mevcut şu an. Bakın şöyle, şunu şöyle birazcık indirirsek. Evet, bunun rengini de kırmızı yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde bir de bakın şu bölge çok önemli bir bölge. Ya bakın tam şurası. Bunu da şöyle göstereyim. Bölgede çok önemliydi. İşte bunları aslında bir iki gün önce aktaracaktım ama hani çok ciddi bir değişiklik olmadı şu an. Yani Bitcoin çok ciddi anlamda yukarıya bir sprint yaşamadı. Bu da bu şekilde bir alt hem destek hem de direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şurada güzel bir gelişme olmuştu. Yani şöyle bir düşen kırıldı. Bakın arkadaşlar, yani şöyle düşen güzel bir şekilde kırıldı. Yani şöyle. Bu şekilde tam şuradan güzel bir düşen kırıldı. Sonra şu an bunun meyvesini biraz yiyor gibiyiz. Yani şu iki direnç arasındayız şu an. Fiyat burada gitti gitti geldi. Sonra burada gerekli bir pullback'ini yaptı. Sonra fiyat indi aşağıya arkadaşlar. <clears throat> Buradaki şu an hacmi görebiliyorsunuz. Yani bakın şöyle açtığımda buradan güzel bir hacim kırılımıyla beraber geldi. Sonra arkasından işte pullback'ini yaptı. Yani şu destek bölgesini burada dirence dönüştürdük şu an. Buradaki pardon desteği şurada dirençte hemen kırdı. Çünkü o gece 3'teki olan bir pompaydı. Hani ben burada aslında ayaktaydım, gördüm burayı. Hani burada ciddi bir kırılım oldu. Sonra burayı kendine tekrarından bir destek, kuvvetli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkarttı arkadaşlar. Şimdi bu saatten sonra ne yapacak ya da ne yapmaya çalışıyor, bunları görmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi bir destek hattında tutunmaya çalışıyor şu an Bitcoin. Yani şöyle bir durumu var. Yani buradan bir kanallama alırsak bunu, şöyle bir kanal doğrultusunda yoluna devam edecekmiş gibi bir görüntü şu an bize çiziyor. Tabii ki yalnız ki şu bölgeyi bir kez daha bir testi gelir mi gelmez mi? Onu yani daha doğrusu şunun bu direnç bölgesinin, şu an destek bölgesinin acaba tekrarından kırılacağı mı söz konusu var şu an. <clears throat> Bugün hani belki düşüşün sebeplerinden bir tanesi bugün 25 Haziran olması sebebiyle hani vadeli sözleşmelerin son günü. Hatta bunu ben dün Telegram grubunda da bahsettim. Yani şu an momentum biraz yukarıda gibi görünüyor. Ancak dedim şeyimiz vadelilerin sonunda genellikle bir düşüş gelir. Hani bu düşüşten sonra bir şeyler olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var dedim. Yani birkaç arkadaşlarımız tabii ki tavsiyelerimiz doğrultusunda birkaç short pozisyonları açan arkadaşlarımız oldu. Ve şu an pozisyonları muhtemelen karlı bir pozisyonda yoluna devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada şu an şöyle bir durumu da görmekteyim arkadaşlar. Yani bakın şimdi şurada ne yaptı burada? Geldi. Bakın fiyat burada geldi. Burada bir pullback yaptı. Bunu başarısız oldu. Tekrardan indi. Şurada bize bir kanal oluşturdu. Ama bize şöyle bir spiralleme yapacakmış gibi geliyor bana. Yani şu an tekrarından şu alt kanal bandının yani ortalama bir 33.000 seviyesi, bir 33.000 seviyesinin tekrarından bir testi şu an gündemdeymiş gibi geliyor. Şimdi bir de hal böyle olunca burada bir de bize bir tepede bir M formasyonu da ne yazık ki çıkartma gibi bir durumu da söz konusu gibi geliyor. Yani bakın şöyle bu şekilde eğer olursa arkadaşlar bu şekilde de bir M formasyonunun gereği de yapılabilir mi? Bunu da göreceğiz. Yani şuradaki olan bir hacimli kırılım, buradaki olan bir hacimli kırılım bu M formasyonunun gerçekleşmesine de sebebiyet verebilir. Yani bu kanal şimdi aşağıya takdirde kırıldığı noktada muhtemelen bakın şuradan bir destek yiyecektir. Ondan sonra tahminimce bir pullback'e gelecek. Eğer buradaki pullback başarılı olursa bu kanal içerisinde tekrarından kendini atma ihtiyacı duyacaktır. Ama buradaki pullback başarısız olduğu takdirde ki muhtemel yönünü buradan da aşağıya çevirmesi elzem gibi geliyor bana. Yani bu bugün aslında önemli günlerden bir tanesi. Yani hafta sonu olması hasebiyle de, yani önümüzdeki iki günün hafta sonu olması hasebiyle bu iki gün, yani bu iki gün aslında çok önem arz ediyor. Yani hani şu an ne demek istiyorum? Bunu haftalık grafiğe aldığımızda arkadaşlar bakın. Haftalık grafiği aldığımızda dün pozisyonumuz şuralarda bir yerlerdeydi. Yani 34.400'lerdeydi. Hatta ben Telegram grubunda da bakın şu mumu ta buraya kadar kapatmıştı aslında. Yani bir 34.500'ler geldi dün biliyorsunuz. Bu tepeye doğru haftalık grafikte güzel bir çekiç formasyonu olarak karşımıza çıktı. Yani bu aslında bir dönüş formasyonu olarak gözüküyordu. Ama şimdi bu kırmızı mum barını yani o yani ortalama olarak bir 30.000 bandına kadar indirdiği takdirde, bakın indirdiği takdirde yani ortalama mum şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şu şekilde açıklayayım şu durumu. Bakın şu mum barını, haftalık mum barı, tabii şu an çizimlerimiz var. Neyse şöyle anlatayım. Şunu tekrar kapatayım. Bakın şu haftalık mum barının orta seviyesinden, yani ortalama bir 31.800 artı eksi 50 dolar değişebilir. 31.800 seviyesinin civarından bir altta bir salınımla haftayı kapatırsak yukarıya doğru olan bir çekiç durumundan da artık söz edemeyiz. Ki muhtemel ki pazartesi günkü olan haftalık mum açılışında acaba bize neler getirir? Ya da ondan sonra gerçekten öngördüğümüz bu 25'ler veya 24'ler, yani o bant 25-24 bandı gerçekten gelir mi? Hani bunu da hep beraber göreceğiz. Yani şu seviyeler mantıklı gibi görünüyor haftalık kapanışta. Güzel bir, bakın şurada güzel bir çekiç formasyonu var mumda. Hani bu dönüşün normal şartlarda habercisidir. Ama biraz da yani 31.800 civarından yukarıda ortalama bu seviyeyi haftalık olarak kapatmamız şart arkadaşlar. Yoksa onun haricinde belki bu bahsettiklerimizin hiçbiri olmayabilir. Şimdi başka burada anlatılabilecek veya gördüğüm çok ciddi bir konu yok arkadaşlar. Yani şimdi tek bir konumuz daha var. Eğer buradaki, yani şuradan 31.000 şu kanaldan destek alırsa, bakın şu kanaldan destek alırsa, yani 33.000 seviyelerinden Bitcoin ve artı tabii şuradaki destek bölgelerini de görebiliyorsunuz. Yani burası bakın şu an buradaki olan tüm direnç veya destekler şu an bize destek olarak karşımıza çıkacak. Yani bunları asla unutmayın. Bakın şu an burası çok kuvvetli. Yani bu bölge inanılmaz derecede kuvvetli. Yani 33.000 seviyesinin alt edilmesi yani biraz zor olacak gibi geliyor bana. Çünkü burada bayağı bir birikimlerini sağladı. Hani artık sanki bir taban oluşumu hissiyatı veriyor. Ta ki buradan yönünü yukarı verdiği takdirde bunu bu şekilde düşünebiliriz. Ama işte ne derler, market yapıcılar bunu ne olarak değerlendirecekler? Hani yok düşüşü tamam artık tamamladık, yoksa artık hani biz Bitcoin'i artık şu range arasında ilerleteceğiz gibi bir konuları var mı? Bunu da zaman gösterecek arkadaşlar. Yani fiyatımız olası olarak burada tutunduğu takdirde, yani yukarı çıktığını öngördüğümüzde, bakın yukarı çıktığını öngördüğümüzde buradaki direnç bölgesinde ciddi anlamda da burada da aynı şekilde, bakın burada da aynı şekilde çok ciddi birikimler var. Yani burası da sağlam bir şu an direnç olarak bizim karşımıza çıkacaktır. Yani buradan da çok hacimli bir kırılım olursa anca belki bir şekilde hızlı bir şekilde geçebilir. Onun haricinde burada nasıl bakın şurada yaşadığı gibi, bakın şurada nasıl yaşadığı gibi aynı konuları da burada yaşayacaktır. Gelip burada bir şekilde oyalanıp, bakın bir şekilde oyalanıp ya buradaki throwback'in yani retest'in başarılı olduğunu gördükten sonra bir hareketin gelmesini düşünebiliriz. Yoksa onun haricinde arkadaşlar yani şu an bu kanal doğrultusunda yoluna devam edecekmiş gibi bir hissiyatım da var. Ta ki şu kırılım olmadığı takdirde, yani şu şekilde bir konuyu karşılaşırsak hani bu bizi şaşırtmaz. Belki fiyat hani şu kanalda ya da şu 36.600 seviyeleri kırıldıktan sonra belki şuranın tekrarından testi gelmeyebilir. Bakın şuranın tekrarından testi gelmeyebilir. Hani buradaki olan şurada bir şekilde bir kalınma, yani şu oktan sonra burada bir şekilde tutunabilmeyi başarırsa momentumumuzun yönü bir şekilde değişebilir arkadaşlar. Ondan sonra tabii ki nereyi kontrol etmemiz gerekiyor? Şu tepedeki olan üst direnci kontrol etmemiz gerekecektir. Tabii ki o seviyelere gelelim, yani o seviyelere bir gelelim, ondan sonra tekrarından konuşacağız. Ama şu anki ağırlıklı öngörüm arkadaşlar, ağırlıklı öngörüm burası değil. Onu şimdiden söyleyeyim. Ağırlıklı öngörüm burası değil. Hani şu bölgelerde daha fazla oyalanacağımızı, hatta bir şekilde şu kanalın, çizdiğimiz şu kırmızı kanalın bir şekilde ihlalinin olacağını düşünüyorum. İhlalden sonra pullback başarılı olup tekrarından kanal içine de girebilir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulunduralım. Yani şu an yükseliş eğiliminde hani ben şahsım adına değilim. Şu bölgeleri birazcık daha akümülasyon, yani bir konsolidasyon yaşayacağı düşüncesindeyim arkadaşlar. Evet, yani farklı bir olgu şu an itibariyle göremedim. Hepsi bu. Yani olabileceği tüm yol haritası bu şekilde olacak Bitcoin'in. Tabii ekstra bir manipülasyon gelmezse arkadaşlar. Yani hani ciddi bir pump veya ciddi bir dump durumu olmadığı takdirde yol haritası aşağı yukarı bu şekilde. Buna göre pozisyonlarımızı değerlendirelim. Hani mevcut olarak bir şu an short pozisyonu açan arkadaşlarım varsa grupta birkaç var biliyorum. Şu bölgelerde, bakın şu bölgelerde pozisyonlar gözden geçirilmeli. Yani şu bölgelere gelindiği takdirde eğer fiyatımız ortalama olarak bir 33.000'e indiğinde mutlaka stop loss'larınızı ortalama bir 33.000 33.400'lere çekin. Yani olası bir yukarı tepkide almış olduğunuz kardan da olmayın arkadaşlar. Yani hani kaldıraçlı sistemlerdeki strateji apayrıdır. Ona göre de zaten gücümüz yettiğince grupta da bunları bilgilendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, olası bir gelişmede tekrar birlikte olacağız. Farklı bir konu yok olduğu takdirde de zaten buralardayız arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç günlük böyle bir teknik bir problem yaşadım. Onun haricinde buralardayım. Grupta sürekli aktifiz. Grup linklerimiz de açıklamalar kısmımızda mevcut. Hepiniz Allah'a emanet. Hoşça kalın.